Güne merhabadan günaydınlar, hayırlı sabahlar kıymetli izleyicilerimiz. Aksaray'ın ekranı Aksaray Belediye T V'den canlı yayınla karşınızdayız. Bugün on Nisan Pazartesi, hepinize mutlu haftalar diliyorum. Bizlere sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz seksen sekiz altmış sekiz altmış sekiz numaralı WhatsApp ihbarı hattımızdan veya Aksaray Belediyesi T V, Facebook ve Twitter adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Haber turumuz başlıyor. Değerli izleyicilerimiz, haber turuna ilk olarak Sabah gazetesiyle başlıyoruz. Kadınlara ve gençlere pozitif ayrımcılık diyor milletvekili aday listesini Y S K'ya veren AK Parti büyük bir değişim ve yenilenme ile milletin karşısına çıkıyor. AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı kadrosu olarak nitelendirilen yirmi sekizinci dönem milletvekili adayları arasında on beş bakan liste başı oldu. yüz dört vekil yeniden aday gösterildi. Vekillerin yüzde yetmişi yenilendi. yüz on üç kadın aday yarışa girerken en genç aday on sekiz yaşındaki İzmir'den Nisa Alptekin oldu. Yazar, gazeteci, sporcu, müzisyen ve ünlü isimler de listelerde yer aldı diyor Sabah gazetesinde. Kıbleyi bilmeyene millet dersini verir diyor Başkan Erdoğan. Kıbleyi bilmeyenler seccadeye ayakkabıyla basar ama bunlara asıl kıblenin neresi olduğunu on dört Mayıs'ta milletim bildirecek. Güçlü bir Türkiye inşa edeceğiz. Bay Kemal'den Cumhurbaşkanı değil, belediye başkanı bile olmaz. Bay Bay Kemal, on tane büyükşehir belediyeniz var, ne yaptılar bir anlat, anlatamaz. Biz bu yurdu hastanelerle, demir yollarıyla, yatırımlarla bir gergef gibi işledik. Savunma sanayi, altyapı, güçlü bir ülkeyi inşa etmek için çalışıyoruz.
on dört Mayıs'ta destan yazacağız diyor Başkan Erdoğan. Diğer tarafta biliyorsunuz yedi oyunculu bir kumar masası var. Onların gündeminde kavga, didişme, altlarına birer kırmızı plakalar aç çekme derdi var. Bizim tek gündemimiz var, ülkemize yeni eserler kazandırmak. Teknofest gençliği olarak inşallah on dört Mayıs'ta destan yazacağız diye konuştu. İstanbul Pendik'te yüz altmış sekiz ayrı yatırımı hizmete sokan Erdoğan, meydandaki yaklaşık elli bin kişiye bu şekilde hitap etti değerli izleyicilerimiz. Hürriyet gazetesine bakalım. Manşetinde liste şifreleri diyor. Siyasi partiler on dört Mayıs'ta parlamento için yarışacak adayların bulunduğu listeleri dün Y S K'ya verdi. İşte partilerin aday listeleriyle ilgili tüm detaylar diye aktarılmış. Biraz önce AK Parti'nin listeleriyle ilgili bilgileri vermiştik. Değerli izleyicilerimiz, yüzde altmış beş AK Parti'de değişim oldu. M H P'de beş kişi dışarıda diyor. Partinin on beş kişilik bakanlık divanındaki bütün, bütün isimler aday listelerinde yer buldu. Mevcut kırk sekiz vekilinden sadece beş kişi M H P'den liste dışında kaldı diyor. Y S K'da da liste trafiği vardı. Partilerin milletvekili adaylarını sunmaları için tanınan sürenin son gününde Y S K'da yoğun bir trafik yaşandı. Kesin listeler ise on dokuz Nisan'da C H P listesini saat on dört elli üçte teslim etti. Birkaç dakika sonra ittifak ortağı İYİ Parti listesinde Y S K'ya sundu. AK Parti sürenin bitmesine bir saat kala Y S K listesini verdi. Partilere eksiklerini tamamlamaları için on dört Nisan'a kadar süre verilecek. Kesin liste ise on dokuz Nisan'da açıklanacak kıymetli izleyicilerimiz. Kan stokları milli meseledir diyor, görevi aksatmayalım. Kızılay kan stoklarının kabul edilebilir seviyenin altına düştüğünü duyurdu. Bilelim ki kan ve kan ürünleri tedariğinde yaşanacak eksiklik sadece sağlık meselesi olmaktan çok öte bir ulusal güvenlik, hatta bir beka meselesidir. Şu veya bu nedenle kan bağışı görevimizi aksatmamalıyız diye konuştu değerli izleyicilerimiz. Sizler de elinizde Kızılay çadırları varsa, Kızılay tırları varsa gidip kan bağışında bulunabilirsiniz. Bir cana bir can daha katabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katılan Burcu Güner, günaydın, iyi yayınlar, mutlu haftalar diyor. Çok teşekkürler Güner Hanım, sizlere de günaydınlar diliyorum. Ekranlar başında bizleri takip eden bütün değerli seyircilerimize saygılar, selamlar olsun diyelim. Ve son olarak ulusal gazetelerden Yeni Şafak gazetesine bakalım.
Kumar masasının gündemi kavga ve kırmızı plaka diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Pendik'te toplu açılış töreninde Millet İttifakı'na çekişmelere dikkat çekti diyor. Biraz önceki gazetelerde de detaylarını aktarmıştık. elli bin kişiye seslenmişti Başkan Erdoğan değerli izleyicilerimiz. Manşetinde de listeler yine manşetinde yer almış Yeni Şafak gazetesinde. Yemen'de dokuz yıl sonra barış umudu diyor. Suudi Arabistan ile İran arasında diplomatik münasebetlerin yeniden kurulmasıyla dokuz yıldır kanlı bir savaşın pençesinde kıvranan Yemen'e barış umudu doğdu. Taraflar arasında ilk esir takası başarıyla gerçekleştirildi. Ummanlı arabulucu heyet de müzakereler için Sana'da diyor Yeni Şafak gazetesinde. FETÖ'nün C V arşivi Yunanistan'da diye yazılmış haberi başlığında FETÖ'nün güncel yapılanmasında görevliyken yakalanan Mahrem İmam itirafçı olup önemli bilgiler verdi. Buna göre örgüt üyelerin kimlik bilgileri, eğitim, iş ve aile durumlarıyla örgütten beklentilerinin yer aldığı bir C V bankası oluşturuldu. C V'ler Yunanistan'da yaşayan ve depocu olarak bilinen Ali Emre Kod adlı örgüt üyesinde bulunuyor diye yazılmış. Değerli izleyicilerimiz, şimdi Güne Merhaba'da kısacık bir araya gidelim. Aranın ardından yerel gazetelerle kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bugün Evliyalar şehri Aksaray'da bulunan Somuncu Baba'nın oğlu olarak da bilinen Yusuf Hakiki Baba'nın türbesindeyiz.
Yusuf Hakiki Baba, Somuncu Baba olarak bilinen mutasavvıf Şeyh Hamidi Veli'nin oğludur. Halk arasında Hakiki Baba ve Gül Baba diye anılır. Aksaray'da doğmuştur. Doğum tarihi net olarak bilinmemektedir. Yusuf Hakiki, Aksaray ve Konya medreselerinde okumuş, babasının müridi Hacı Bayram-ı Veli'den tarikat icazeti almıştır. Tasavvuf yolunda temel bilgileri babası ve mürşidi Hacı Bayram-ı Veli'den alan Yusuf Hakiki, seyri sülûkunu Ankara'da şeyhinin yanında tamamlayarak Aksaray'da Bayramiye tarikatının öncüsü olmuştur. Yusuf Hakiki, uzun yıllar Aksaray'da ilim ve irşat faaliyetlerinde bulunmuş, çok sayıda eser kaleme almıştır. Aksaray'ın Fatih Sultan Mehmet zamanında İstanbul'a iskanı sırasında Yusuf Hakiki Baba, Melik Mahmut Gazi Hangahı'nın başında bulunuyordu. Aksaray'ın Osmanlılara geçtiği tarihlerde de yine bu hangahın şeyhiydi. Din ve dünya ilimlerine vakıf olan Yusuf Hakiki Baba, aynı zamanda kuvvetli bir şairdi. Hakikiname ve Muhabbetname en meşhur eserleridir. Ömrünü hakikat yoluna adamış olan Yusuf Hakiki Baba, bin dört yüz seksen sekiz yılında Aksaray'da vefat etmiştir. Mescidi ve türbesi Şeyh Hamit Mahallesi'nde Melik Mahmut Gazi Hangahı yanındadır.
Yayınımıza tekrardan hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Hatırlatalım bizlere sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz seksen sekiz altmış sekiz altmış sekiz numaralı WhatsApp ihbar hattımızdan veya Aksaray Belediyesi T V, Facebook ve Twitter adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Canlı yayınımıza katılıp bizlere istek ve görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Yerel gazetelerden ilk olarak Aksaray Yeni Gün'le haber turuna başlayalım. Gençlere iki yüz elli bin T L hibe ediyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığı'nca seksen bir ilde yürütülen Kırsal Kalkınma Destekleri kapsamında Uzman Eller Projesi başlatıldı ve bu proje kapsamında da gençlere iki yüz elli bin T L hibe edileceği açıklandı diyor değerli izleyicilerimiz. Buradan da çiftçi olmak isteyen gençlerimize, tarımla hayvancılıkla uğraşmak isteyen gençlerimize duyurmuş olalım. Yine Tarım Müdürlüğü'nden de çiftçilere bir uyarı geldi değerli izleyicilerimiz. Aksaray İl Tarım Orman Müdürlüğü resmi sitesinde çiftçilere hububatlı yabani otla mücadele zamanının geldiği duyuruldu. Tarım İl Müdürlüğü hububat ekili arazilerde görülen geniş yapraklı yabancı otlara karşı mücadele zamanının geldiği için çiftçilere ilaçlı müdahale yapmaları gerektiğini de duyurdu diyor. Çıkan arbedede iki polis yaralandı. Aksaray'da emniyet güçlerinin yakalamak istediği cezaevi firarisiyle yakınlarının saldırdığı iki polis yaralandı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekipleri Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde araması bulunanların yakalanmasına yönelik bir çalışma başlatılmıştı değerli izleyicilerimiz. İki polisimiz de yaralandı. Acil şifalar diliyoruz. Macera Parkı ilkbahara hazır. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in yenilikçi projelerinden olan Kılıçarslan Park içerisinde Macera Parkı'nın tüm alanlarında kurulum ve test aşamaları tamamlanarak park açılışa hazır hale getirildi. Gençlerimiz için, çocuklarımız için çok güzel bir alan yaratıldı değerli izleyicilerimiz. En kısa sürede de siz değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Buradan da Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'e Aksaray'a kattığı bütün güzellikler için, çalışmalar için teşekkürlerimizi iletiyoruz. Cemil Acun günaydın, hayırlı yayınlar demiş. Çok teşekkürler Cemil Bey, sizlere de günaydınlar diliyorum. Ekranları başında bizleri izleyen bütün değerli seyircilerimize de teşekkürlerimizi iletiyoruz. İyi ki varsınız diyelim, Güncel Gazetesi'ne bakalım. Yine Uzman Eller Projesi'nde başvurular başladı diyor değerli izleyicilerimiz. Biraz önce de hibe edileceğini aktarmıştık gençlerimiz için.
Aksaray Posta Gazetesi'ne bakalım. Adaylar belli oldu diyor değerli izleyicilerimiz. AK Parti milletvekili adayları Cengiz Aydoğdu, Hüseyin Altınsoy, Sevinç Kasal ve Sinan Özkan. İYİ Parti milletvekili adayları Turan Yaldır, Ali Abbas Ertürk, Naci Akkuş Türk, Gürsel Keskin ve M H P'nin de milletvekili adayları Ramazan Kaşlı, Mustafa Zavlak, Çiğdem Er ve Fatih Doğan olarak belirlendi diyor Posta Gazetesi'nde. Şap hastalığı kontrol altına alındı. Bir süredir Türkiye gündemini işgal eden şap hastalığı ile ilgili konuşan Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bekir Kayan, aşılamalar yapılıyor, hastalık kontrol altına alındı. Kimseye riske atmamak için hayvan pazarının bir süre daha kapalı kalması gerekiyor diye konuşmalarına ekledi. Deprem bölgesindeki su kaynakları yerinde incelendi. Aksaray Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Özlem Güllü'nün deprem bölgesindeki su kaynaklarına ilişkin hazırladığı proje Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu tarafından da desteklendi. Kahramanmaraş depremi sonrası su kaynaklarında oluşan mineralojik ve kimyasal kirliliklerin acilen yerinde incelenmesi gerekiyordu diye konuşuldu. TÜBİTAK tarafından da Aksaray Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde görev yapan Doktor Özlem Güllü'nün projesi bu şekilde desteklenmiş. Değerli izleyicilerimiz, kolaylıklar diliyoruz. Son olarak Yeni Aksaray Gazetesi'ne bakalım ve güne merhabamızı sonlandıralım. Polis yakaladı, seksen iki şüpheli tutuklandı. Aksaray'da bir ay içerisinde yapılan uygulama, denetim ve operasyonlarda yirmi altı bin yedi yüz sekiz kişi hakkında işlem yapılırken gözaltına alınan yüz otuz bir şüpheliden seksen ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kervansaray'da mola verdiler diyor. Fransa'dan dört bisikletle yola çıkan otuz sekiz yaşındaki Pascal Servas ve ailesi binlerce kilometre pedal çevirerek geldikleri tarihi Sultanhanı Kervansarayı'nda hayranlıkla kaldılar diyor. Tarihi dokusu ve mimarisiyle cazibe merkezi haline gelen Sultanhanı Kervansarayı'nı gezen aile Kapadokya'ya gitmek için içinde pedal çevirdi diye yazılmış. Aksaray'ımızın çok kıymetli değerlerinden birisi Sultanhanı Kervansarayı. Değerli izleyicilerimiz, bugün de size aktaracaklarımız bu kadardı. Bizler hafta içi her gün saat onda Aksaray Belediyesi Web T V ekranlarında oluyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum, güzel haftalar diliyorum. Yarın görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.